Akay Atölyem'den herkese merhabalar sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine farklı bir çalışmayla karşınızdayım. Sevgililer Günü biliyorsunuz yaklaşıyor. Elimizdeki olan malzemelerle yapabileceğimiz küçük bir hediye hazırlayacağız sizinle birlikte. Görmüş olduğunuz gibi elimde boş bir kupa var. Bu kupayı etrafını tığ işi yaparak bir kılıf hazırlayacağız ve kalpli bir motif olacak. Zemini kırmızı tığ işi örgü, üzerine de beyaz kalpler yaparak böyle küçük bir hediye hazırlayacağız sizinle birlikte. İstediğiniz herhangi bir kupayı da yapabilirsiniz. İlla beyaz olmasına gerek yok, bu şekilde olmasına gerek yok. Tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Elimizdeki olan malzemelerimiz ipimize uygun üç milimlik tığ, makas ve kılıfımızı kolay çıkartıp takmak için şöyle bir düğmeye ihtiyacımız var. Kırmızı ve beyaz şeklinde iki tane ipim. İkisi de farklı markalar ve birisi yün, birisi pamuk içeriği olan elimdeki olan iplikleri değerlendirmek istedim. Şu şekilde dikmek için de iğne ip de ihtiyacımız var. Öncelikle kırmızı motifle ben başlamak istiyorum. Yani tabanını örmek için şöyle göstereyim. Evet, ipimi aldım. Zincir yaparak başlıyorum. İlk öncelikle şöyle ipimi sabitledim. Halka oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane zinciri oluşturdum. Bardağınızı bu şekilde alıp bu şekilde sabitleyebilirsiniz. on dört tane değil on altı tane de yapabilirsiniz ya da on tane de yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bardağınıza göre ölçüp zincirinizi arttırır ya da eksiltebilirsiniz. Şimdi on dört tane zincirimi çektim. Şuradaki ilk başlangıçtaki zincirimi değil, ikinci zincirin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Her bir zincirin içine bir tane sık iğne yaparak arttırma ve eksiltme yapmadan bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Elinizi çok sıkmayın arkadaşlar. Çünkü ipliğimiz kalın. Tığı da elinizin ayarına göre alırsanız Daha tok, daha güzel bir görüntü olur. Böyle rahat bir şekilde yeni başlayanların bile çok kolaylıkla yapabileceği bir model. Evet, son kısma geldim. Son zincirimin üzerine de bir tane sık iğne yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve dönüyorum arkadaşlar. Şimdi arka kısmı bu şekilde. Yine aynı, ne ikincisine ne üçüncüsüne, hemen birincisine ilmeğin içine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi artık ilmeklerim oluştuğu için her bir ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yaparak bu şekilde yapmaya devam ediyorum. İkinci sırayı da aynı şekilde tamamlayacağım. Bitirdiğimde buraya geliyorum. Bir tane sık iğne yapıp zincir çekip dönüyorum. Geliyorum tekrar buraya dördüncü sırada yine bir zincir çekip dönüp tekrardan her bir ilmeğin üzerine bir tane sık iğne yaparak bardağımın etrafını bu şekilde devam ettireceğim. Evet, şimdi bardağımızın üzerindeki o kalpleri yapacağız. İlk öncelikle büyük olan kalbimizi yapacağız. Sonra küçük küçük istediğiniz şekilde dekore edebilirsiniz. Bardağınızın üzerine dikebilirsiniz. İlk öncelikle beyaz ipliğimi alıyorum. Çünkü zemininin altının kırmızı olmasını istediğim için kalpleri de beyaz yaptım. Ama siz bardağı kılıfını beyaz yapıp kalplerini kırmızı da yapabilirsiniz. İlk öncelikle sihirli halkayı alıyorum. Sihirli halkanın içine üç tane bir, bir, iki, üç tane şöyle zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığımın üzerine üç tane halka oluşturuyorum. Sihirli halkanın arasından geçiriyorum. bir, iki, üç. Şöyle üç tane üç kere de geçecek trabzan yapıyorum. bir, iki, iki kere aldım. bir, iki, üç. Şöyle göstereyim tekrardan. Şuradaki orta kısmını yapıyoruz arkadaşlar. üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Üzerine aldım. bir, iki, üç. üç kere de geçtim. Sonra tekrar üzerine aldım. Bakın burada zincir çektim, üçlü trabzan. üç tane üçlü trabzan yaptım. Şimdi dört tane dörtlü, dört tane, dört tane dört, e, tekli trabzan yapacağım. Üzerine aldım. iki kere de geçtim. İkincisini yaptım. üç tane oldu.
dört tane tekli trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi kalbimizin ortasına geldik. Şu orta kısmını yapacağız. Bunun içinde bir, iki, üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Sadece bir tane, bir, iki, üç. Şimdi kalbin diğer kısmını, ortasını yaptım. Diğer kısmını yine dört tane tekli trabzan. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç. Şimdi üç tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, iki yapayım. Evet, üç tane üçlü trabzan yaptım arkadaşlar. Şimdi artık sihirli halkayı yavaş yavaş sıkabilirim. Kapatabileceğim. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar birinci sırayı yaptık. Şimdi birinci sırayı yaptıktan sonra sık iğnenin içine sabitledim. Burada görmüş olduğunuz üç tane zincir çektim. Bu zincirin içine bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Bu arkadaki ipi de yedirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Arkada ziyan olmasın diye. Şimdi burada üçlü trabzanın üzerine ilmeğin şöyle tepesine bir tekli trabzan, ikinci tekli trabzan, üçüncü tekli trabzan. Şöyle görüyorsunuz. Her ilmeğin içine şöyle üçlü trabzanların üzerine üç tane tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi arkadaşlar ben dört tane tekli trabzan yapmıştım. Bunların içine de her bir ilmeğine de tekli iki tane trabzan yapıyorum. Burada üçer tane yaptım. Şimdi dört tanesinin her birinin üzerine iki, iki tane tekli trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç, dört tane oldu. Şimdi ortasına geldim arkadaşlar. Ortasına da bir, iki, üç. üç kere de bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bu tarafa doğru geliyorum. Buraya da yine aynı şekilde dört tane trabzanın üzerine, tekli trabzan üzerine ikişer tane tekli trabzan yapıyorum. Arttırarak gidiyorum. Kalbimizin daha düzgün durması için ikinci sırada bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şimdi üçlü trabzanlara geldim. Üçlü trabzanlarda da yine her bir ilmeğin içine üç tane tekli trabzan yapıyorum. Buraya iki tane yapmışım. Yok. Aynı yapmışım. bir, iki, üç. Şimdi tekrar tepe kısmındayız. bir, iki, üç. Şimdi bakın kalbimiz yavaş yavaş oluştu arkadaşlar. Şimdi burada ben tekrardan üç tane zincir çekip sık, e, sık iğne ile sabitlemiştim biliyorsunuz. Şimdi bunun içine yine iki tane sık iğne yapacağım. Artık kalbin bitme kısmı. Buraya sık iğne, sık kaydırma yaparak tepe noktasına bu şekilde kesiyorum. Ve arkadaşlar şöyle arkadan da kapatıyorum sihirli halkamı. Tabii ipliğimin bu şekilde kalmasını istemiyorum. Ne yapıyorum? Arkadan şöyle kaydırarak fazla olan iplerimi şöyle arkadan sabitliyorum ki çıkmasın.
Evet, örgünün arkasında kalacağı için çok önemli değil. Evet, büyük kalbimizi bu şekilde yaptık arkadaşlar. Yine sihirli halkanın içine bir, iki, üç. üç tane zincir çekiyorum. Alıyorum. bir, iki, üç kere de geçiyorum. Üzerine aldım. bir, iki, üç. üç kere de geçiyorum. Burada ne yapmıştım arkadaşlar? üç tane üçlü trabzan yapmıştım. bir, iki, üç tane yaptım. Burada ne yapıyorum? dört tane trabzan yapıyorum. dört tane tekli trabzan yapıyorum. üç. Gördüğünüz gibi kalp yapmak çok basit arkadaşlar. Yeni başlayanların el alışkanlığını yapabilmesi için bol bol yapıp örebilirsiniz. Üzerine aldım üç tane. Sadece bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Devam edeceğim. dört tane tekli trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Böyle yavaş yavaş kalbinizi şöyle sihirli halkayı kapatabilirsiniz. Daha kolay bir görüntü. Şimdi üzerine aldım. üç tane tekli trabzan yapıyorum. Şimdi arkadaşlar kalbi kapatmak için ne yapıyorum? bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şu şekilde ipliğimi sabitliyorum. Arkadan kesiyorum. Bu şekilde ve sihirli halkayı kapatıyorum. Tabii ki de ipleri arkadan şu şekilde kaydırarak bitiriyorum. Yani gördüğünüz gibi çok şeker, çok tatlı oldu. Çok güzel bir hediye olacak. Şu şekilde kalpler yaparak istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Evet, şimdi kalplerimizi kılıfımıza nasıl motive edeceğiz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, kalplerimizi bu şekilde yaptım. Şöyle dört tane kalp yaptım. Duruma göre arttıracağım. Şimdilik iki tane küçük kalp, iki tane de büyük kalp yaptım. Gelelim bardağımızın kılıf kısmına. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bitirdim. Bardağımı şöyle yaklaştırıyorum ve ölçüyorum.
Evet, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada bir sıra daha gidip bu kısma düğmemiz için şöyle bir ilmek yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ölçüsü yok. Bardağınızı ölçerek bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi ben burada şu ilmek kısmını nasıl yaptım? Bir tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Bir, iki. Şöyle arkadaşlar ortalıyorum. Orta kısmına gelecek şekilde buraya kadar birer sık iğne yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bardağımı ölçüyorum. Çünkü bardağın şu kısmını şöyle daha net göstereyim. Şu şekilde olsun. Şurada düğmemizi diktiğimizde burayı şöyle uzunca bir zincir çekerek düğmenin açılma kapanma kısmını yapacağım. Siz de bunu bardağınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle uzun bir zincir çekiyorum. Bence yeterli. Bu şekilde yaptıktan sonra geri kalan kısmını yine ilmeklerin içine birer tane sık iğne yaparak bitiriyoruz. Şimdi buradaki son kısma, ilmeğin son kısmına kaydırma yaparak ipliğimizi kesiyoruz. Böyle kaydırarak ilmeklerin arasında sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi düğmemizi dikeceğiz. Kırmızı iple işimiz bitti. Şimdi ipliğimi alıyorum. Ben beyaz şöyle etamin ipi tercih ettim. İğnemi de alıyorum ve düğmemi dikeceğim.
Burada kalan iplerimizi de kesiyoruz. Daha düzgün bir görüntü elde etmek için. Zaten sabitlemiştik. Evet, ipleri de temizledikten sonra şöyle arkadaşlar, yine göz kararı düğmemi dikiyorum. Şu şekilde düğmemi de diktikten sonra arkadan da sabitliyorum. Evet, sonradan belki sökebilirim diye daha kolay bir şekilde şimdilik diktim. Çünkü bardağını şöyle ölçeceğim. Evet. Kılıfım bu şekilde hazır. İstiyorsanız bu şekilde de kullanabilirsiniz. Kalpli bir düğme, kırmızı kılıfla çok güzel oldu. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Şimdi kalpleri şöyle arkadaşlar. Bir tane ben şöyle ortaya bardağın durumuna göre şöyle yapıyorum. Ve şöyle bir tane buraya, bir tane de buraya olacak şekilde sabitliyorum. Hatta şöyle hemen toplu iğnelerimle yerini belirleyeyim. Bu şekilde. Çok da güzel oldu. Tamamen size kalmış. İstediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. Daha küçük kalpler de yapabilirsiniz. İpliğinizi ince kullanarak ya da büyük yapabilirsiniz. Şimdi bu şekilde genel sabitledim. Şöyle bakıyorum. Bardağımın yok, bence gayet iyi oldu. Bir tane büyük kalp, birer tane de küçük, bu şekilde olması gayet ideal. Evet, şimdi kılıfımı çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki kalplerimizi nasıl monte ediyoruz?
Arkadaşlar şöyle çok büyük değil, şu şekilde küçük küçük dikişlerle iğne yardımıyla, iplik yardımıyla bu şekilde sabitliyorum. Şöyle kenarlarından silikonla da yapıştırabilirsiniz ama çıkma ihtimali yüksek. Sıcak. Yani en azından bunu yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Ama sıcak silikonla yaptığınız zaman tabii daha kolay ama bu şekilde dikmek bence daha uzun ömürlü olur diye düşünüyorum. Bu şekilde yaparak gördüğünüz gibi bu şekilde sabitleyerek kalplerimi kılıfıma dikeceğim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bitirdim. Kalplerimi monte ettim kılıfıma. Şimdi bardağıma takacağım. Bence çok güzel oldu. Sizler de eminim çok beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Böyle sevdiklerinize el emeği, göz nuru hediyeler yapabilirsiniz. Bundan iki tane bardak yapabilirsiniz. Kalplerinizi istediğiniz şekilde çalışabilirsiniz. İstediğiniz renklerde de çalışabilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Evet arkadaşlar, ben çok zevk alarak ördüm. Çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Bir dahaki projelerde görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin.